Şimdi Allah yazdıysa bozsun. Yani bir yerde dikiş tutturdunuz mu? Bizim Ayşen bir elini yağdan, bir elini baldan çekmez. Bu böyle tembel, böyle lapacı bu.
Ha yeter ama ha yeter.
Aa, bir de asabi böyle.
Demir'den almış asabiyetini, babaanneden bunları işte.
Yasemin, babaannemi niye içinde?
Saklama Demir. Biraz önce dağdan indiğini zaten gar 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 yaptığında öğrendiler onlar.
Ya siz neyin peşindesiniz?
Aa, neyin olacak gerçeğin?
Kendi gerçeğiniz bitti de bizim gerçeğimize mi el atıyorsunuz şu anda?
Ayşen'cim, insanlardan saklanamazsın. Yarın öbür gün el kapısına gittiğinde bu insanlar senin ne kadar burnu havada, tembel
İnatçı, cadaloz
olduğunu öğrenecekler.
Yasemin, sen bayansın. Bir şey yapmıyorum. Ama bu ateşi
öldürürüm. Bir dakika, bir dakika.
Ya bayan değil, kadın, kadın, kadın.
Ha bayan ha kadın ne fark eder? Bir şey yani sonuçta.
Bir şey söyleyeceğim. Bak görüyorsun değil mi kardeşim? Görüyorsun. Bunlarda böyle şiddet eğilimi var işte. Hepsinde var bunların.
Ateş!